Da neyse. Aa, buradan biri gelecek he. Hissediyorum. Nerede lan, burada bir yerde bir şey var ha. Ya oğlum bir sıkma bir dur lan. Ya senin ben şimdi ırzına geçmezsem. Nereden sıkıyorsun sen? Gördüm gördüm. Ya ağzını kırayım ya. Ha.
Enemy soldier incoming.
Aman Allah'ım, ne oluyor böyle? Ey yavrum benim be. Sniper Hunter'ım benim be. İnşallah birinci olurum da çok güzel sniper oynadım. Aha. Aman Allah.